Bu neymiş yine? Fatih Selim için yine kocaman bir kutu varmış burada. Bakalım içinden ne çıkacak? Zaten içinden ne çıkacağını şimdi buradan gördük bile. Ama Fatih Selim şu anda bebek olduğu için bunun içinden ne çıkacağını anlamayacak. Biraz daha büyümüş olsaydı buradaki resimden baktığı zaman içinde kaydırak varmış diye çığlıklar atabilirdi. Fatih Selim gel bak burada ne var? Fatih Selim gel. Oğlum. Ah, ne varmış burada?
Aa.
Ah, kocaman bir kutu varmış.
Ay. Ay.
İçinden ne çıkacak acaba?
Hadi.
Aç anneciğim onu aç. Hadi aç. Kocaman kutuyu benim oğlum taşıyabiliyor bile. Açalım mı?
Aç.
Aç annem. Bakalım bakalım içinden ne çıkacak. Abisi yardım et bari oğluma.
Açalım dur.
Bak buradan açıyor, bak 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 nasıl açıyor. Acaba makas lazım mı? Fatih Selim'in kutuyu açabilmesi için aslında makasa ihtiyacı var.
Bak.
Abisi yardım edince ihtiyacı kalmadı.
Bak. Al.
Na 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 nam.
Al.
Da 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 dam.
Ben de kutuyu şöyle alayım.
Aa, ne varmış annem? Çek.
Hadi. Hop.
Hoppa.
Başka ne çıkacak?
Kırmızı bir oyuncak. Kırmızı bir kaydırak varmış burada.
<laughs> Yanlış kullanıyor.
Hadi kalk. Abi yapsın onu sana.
Kalk. Kalk ben kurayım bunu hemen. Kalk bakayım.
Hadi gel. Abisi yapsın. Aa, nasıl bir şeymiş acaba bu? Tam tersi abisi galiba.
Yok böyle. Ah.
Ama onu takmak gerekiyor.
Ne? Hayır sen bir ah.
Kaydırağımız hazır. Şimdi Fatih Selim bunu gelsin. Hemen binsin, kaymaya başlasın. Tam şuraya önüne bir de top havuzu koyalım. Topların içine düşsün Fatih Selim, olur mu? Fatih Selim. Fatih Selim gel bak sana ne yaptık burada biz. Gel anneciğim. Ay ne güzel bir kaydırak yapmış abisi oğluma.
<laughs>
Aa!
Gel bakalım şimdi kay.
Hadi buradan kay.
Kay bakalım kay.
Tam tersten başladın sen.
Hadi kay.
Kay anneciğim.
Aa ama anne bunun içinde şey kayamaz ki bu. <laughs>
Hoppacık kaydı benim oğlum.
Buna ayakkabı aman çorap giydirmek lazım.
Evet şimdi bacakları takılıyor onun. Şort giyerse tam olur.
Hı hı.
Ama bizim için fark etmez. Biz öyle de biniyoruz, böyle de biniyoruz.
Hadi şuradan çık bak.
Çık oradan anneciğim.
Buradan çık.
Merdivenlerden çık sırayla. 1, 2, 3, 4, 5.
Kay.
Kay. Ah, hoppa.
Hadi bir daha.
Hadi kay.
Kay anneciğim.
Fatih Selim kayarken ben ona top atacağım.
Düşeceksin ama yavaş yavaş kay anneciğim.
Ters kayacak şimdi.
Ne almış oğluma babası? Kaydırak mı almış? Hadi hoppa. Ay top attı abisi oğluma. Hadi kay anneciğim. Bir daha. Aa. <laughs> Bir daha kayıyor benim oğlum. Hadi hop yap. Hoppa. <laughs> Merdivenden çık anneciğim. Merdivenlerden çık hadi. Fatih Selim'in kaydırağı mı varmış? Kaydırak mı almış oğluma babası? Merdivenden çıkmaya üşeniyor musun oğlum? Hı? Merdivenden çıkmaya üşeniyor musun?